Eğer bilinçsiz bir şekilde bu Bluetooth bağlantılarını kullanırsak gerçekten çok ciddi felaketler gelebilir.
Açık yeni fark edildi. Bluetooth ile hacklenen cihazlar bilgilerimizi tehlikeye sokmaya başladı.
Cep telefonumuzdaki dosyalar gönderilebiliyor. Telefon rehberimizin tamamı bulunabiliyor. İnternetimiz paylaşılabiliyor. Bu saydığım üç şey bir insanın başına gelebilecek en kötü şeyler için gayet yeterli.
Hackerlar açık olan Bluetooth bağlantısını kullanıp özel hayatın içine rahatlıkla sızabiliyor.
İki tane platform öne çıkıyor. Bir tanesi Android, bir diğeri de iOS platformu. Android platformu bu konuda hacklenmeye çok daha açık.
Bir hacker'ın Bluetooth açığınızdan faydalanması için yanınıza yaklaşması yeterli.
Sadece bir talepte bulunuyor. Çünkü size yaklaştığında zaten o talepte bulunma hakkı ona doğuyor.
Telefona bağlandıktan sonra iş işten geçiyor. Dosyalar, mesajlaşmalar, konuşmalar, her şey ellerine geçiyor.
Hiç haberiniz olmadan bilgileriniz çalınıyor, kopyalanıyor, sosyal mühendislik yapılarak hırsızlık yapılabiliyor.
Wow. Ama çok ürkütücü yani. Demek ki toplu alanlarda e, Bluetooth açık bırakmamak gerekiyor.
Artık birçok cihazımız telefonumuza Bluetooth aracılığıyla bağlanıyor. Örneğin akıllı saatimiz, kulaklıklarımız ya da araçtaki telefonumuz. Ama burada aman dikkat dememiz gerekiyor. Çünkü eğer dikkat etmezsek tüm bu cihazlarımız Bluetooth aracılığıyla kolayca hacklenebilir. Yüksek gelen fatura da hacklendiğinizin bir göstergesi olabilir.
Sizin internet bağlantınızı kullanarak internet bağlantısı da gerçekleştirebilir.
İnternet bağlantımızı kullanır. Ay sonunda biz onu faturada görürüz.
Kesinlikle haklısın. Wi-Fi ve Bluetooth açıksa diğer kişiler sizin internetinizi paylaşabiliyor.
Bluetooth'u hiç kullanmıyorum bile diyebilirim. O yüzden her şeyle eşleştirip güvenliği bir şekilde kurtarmaya çalışmayı bilmem ne onlara ayarlıyoruz yani.
Çözüm Bluetooth'tan ve sağladığı kolaylıklardan kaçmaktan değil, önlem almaktan geçiyor.
Bluetooth'ta telefonumuzu sadece ihtiyacımız olduğunda görünür yapmamız lazım. Yani herkesin bize ulaşmasını engellemenin en önemli yolu bu. Eşleştirme yapmak istediğimizde doğru cihazı seçtiğimizden emin olmamız lazım.